İnsanlar. Ne var? Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. <laughs> Şöyle kahvaltıyı hazırladım. Kahvaltımızı yapacağız. Enes Paşa niye ağlıyor diye soracak olursanız bezini takmadım diye ağlıyor. Biraz pişiği var. Ben de bezini takmadım. Boxer'la gezsin istedim. O da bez tak diye yerlere yatmış ağlıyor. Takacağım, takacağım. Birazdan takacağım. Şöyle yumurtalı ekmek yaptım. Birazcık etle şöyle kavurmalı gibi yumurta yaptık. Salatamız var. Peynir, zeytin, patates. Allah ne verdiyse oturup şimdi kahvaltımızı yapacağız. Ali Bey çalışıyor, acıktı. Karnını doyursun bakalım. Hadi bize afiyet olsun. He. Yapmayacağım.
Videoyu açtım dedim.
<laughs> Hemen dilini yutuyor video atınca. Ama sen altındaki beze yapmayacağım diyorsun ama evin her yerine işedin. O nasıl olacak öyle? Çiş geldi demen lazım.
Hmm.
He? Bir de çilek yaptım diyor. He?
Çilek yaptım
Eşek. Düşersin oralardan. Halı da yok, kayarsın. Kahvaltıyı yaptık. Biz gördüğünüz gibi evin her yeri her yerde. Bu evin toplanmış hali. Bir halimi görseniz sırtımdan ter iniyor. Daha sırılsıklam oldum. Buraları biraz topladım. Bir kapı zımparalanıp boyalanıyor. <laughs> Boyanıyor. Bütün ev toz. Her yer böyle A'dan Z'ye makinenin suyu leş gibi oldu. Toz süpürüyorum, siliyorum. Bu deli dana var bir de. He?
Kaç kapı kaldı? Mutfağın kapısı kaldı. Küçük tuvaletin kapısı kaldı. Ali yatak odanın kapısını boyuyor. Dur geçeyim annem ben. Dur. Saati kaç ettik bir bilseniz. Vallahi akşam oldu. Daha ben küçüğü yedireceğim. Ha buraya ne olmuş? Leke mi değmiş? Silmek lazım. Heh. Bu kapıya geçti. Bu kapının zımparası bitti. Dışarıda diğer e, şeyi kanadı yani astarı yastarı atıldı. Vallahi Ali'ye çok iş çıktı. <laughs> Zımpara olmuyor.
Bitmiyor lan, vallahi bitmiyor.
Olmuyor. Yağlı boya olduğu için bir de iki kat vurduğu için usta iki kere gelip gittiği için o yağlı boya çıkmıyor. E, yağlı boyanın çıkması lazımmış. Ali'nin canı çıktı. <laughs> Yağlı boya çıkmadı.
Oğlum çıkmıyor, bir de şeyde gitmiyor.
<laughs> Çıkmadı. Bu kapıyı zımparalayıp boyamıştı. Çok hafif böyle belli oluyor gördüğünüz gibi. Yani o alttaki boyayı bir türlü atamadık. E, bizim bu boya bayağı var ama bu boyanacak. Bu boyanacak. Bu kapının sarartısından göstereyim ne kadar işte aradaki fark. Şöyle. Heh, şöyle. Bu boyanacak. Bu şey boyanacak. Kanat boyanacak. Buranın kapısı yok. Kalan boyaya bir küçük boya alacağız sanırım. Yarın Ali bu kapıyı yapar. Kanadı yapar. Ondan sonra bir dinlenir. Bir küçük boya alıp bütün kapıları bir daha elden geçirecek. Çünkü hafif hafif böyle e, tam böyle sanki iki kat vurduk. İki kat hala astar gibi duruyor. Öyle bir boya yani alttaki şuralardan belli oluyordur. Ya şuraya getirip buraya tekrar bu alttaki boya tekrar çıkıyor. Tekrar çıkıyor. İnsana sinir geldi böyle. Ama nasıl bir iş çıktı bana. Camların hep ön tarafları, dış tarafları hep toz. Camlar battı. Bütün camlar dışarısı yıkanacak. Bina battı. Her dakika bir kapı boyandığı için her gün evin her yeri toz. Süpür sil. Sırılsıklam oldum böyle. Su gibiyim. Ay, buranın çarşafını falan kaldırdım.
Sürüyorsun sürüyorsun gidiyor.
Hmm, gene çıkıyor.
Sürüyorsun sürüyorsun gidiyor.
Çarşafını falan kaldırdım işte toz oldu Ali burayı zımparalayınca. Bunlar yıkanacak. Hüseyin'in odasının halısını attık. Yıkandı, astım. Yani halılar olsa da olmasa da bu ev batacak. Enes'in de biraz pişiği var diye çıkardım bezini boxer'ıyla. Önüne gelen yere işiyor. <laughs> Bizim ev bugün tımarhane gibi. Buraları hep sildim ama aşırı derecede gene toz olacaktır. Yarın bu, bu taraf şey yapılırken bu taraflara da yayılacak. Uçuyor yani havada.
Kapıyı kapattık mı şey yapar da.
Gene de gidiyor. Gene gene bir silmek gerekecek. Dünden beri odaları tek tek siliyorum.
İşte kapı nasıl yapacağız ben onu düşünüyorum şimdi.
Hangi kapıyı? Zım.
Daha sarı, daha sarı.
Bu daha sarı. <laughs> Bu daha sarı.
Daha sarı.
Ah, daha sonra ne yapacağım ben?
Varsa
<laughs>
şey zımpara olsa şöyle. Ort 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 ort.
Ya, makine mi?
Yok, elini şey olursa zımpara daha çok iş yapar.
Makine. Ha, bilmem. Neyse damlatma, sildim oraları. Damlattığın yere bir tinerli bez al da sil. Şimdi ben o odayı bir bitireceğim. Ondan sonra sildim zaten. Tekrar bir suyla alacağım. Ayaklarımın altına ne kadar hep toz olmuş. Bir daha su getirdim. Bir daha sileceğim şimdi buraları. Görünen yerleri. Enes'ciye yedireceğim. Ondan sonra da yemeğe geçeceğim. Yemekten sonra da şurada gördüğünüz ya çamaşırı katlayacağım ya da ütüleyeceğim. Tişörtler falan var. Annem gel. Düşersin oradan. Gel annem, düşersin sen. Kuzum gel. Öyle işte. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Ali'nin izin günü güzel geçiyor.
Ya çıkmayacağım bize.
Tatil yapıyor. <laughs> Tatil yapıyor. <laughs> Çıkmayacağım izne. Neyse seneye bir rahatlarsın. Seneye gel kendin boyarsın. Hem de zımpara mımpara da attığın için hemen böyle bir katla kapatır geçersin. Aradaki farkı görüyor musunuz? Heh, şöyle göstereyim. Kolay gele.
Sonra
<laughs> Gitmiş kendine kola almış diyor. Sen bana hiçbir şey çay vermiyorsun diyor. Yemek vermiyorsun diyor. Kekmek yok. Gitmiş kola getirmiş koymuş dolaba, içip içip duruyor. Çalış usta çalış. Neydi bak ben de ter içindeyim.
ben şu kanatları bitireceğim, dinleyeceğim. Bir tane daha çekeceğim buna.
Ondan sonra.
Ondan sonra kapıyı getireceğim.
Ha. Ha, ta, ha, bunun ikinci ası.
Kapının ikincisini burada vuracağım.
Tamam tamam burada vur. Dışarıda güneşten belli olmuyor. Oo, bayağı uzun çekmişim. Akşam yemeğini koydum. Bakalım inşallah sonunu getirebilirim. Ay nasıl sıcak. Hem sıcak hem yoruldum. Kepçenin de ucu kızmış. Parmağımı haşlıyor. Şöyle ayran çorbası koydum. Buğday haşladım evi temizlerken. Ondan bir ayran çorbası koydum. Şurada etim kavruluyor. Salçasını, baharatını da ekledim şimdi. Patates ekleyeceğim. He annem he. Patates de iki tane kalmış evde. Ay Ali de boya yapıyor dedim. Hiç şey yapma. Olduğu kadarıyla artık. Şunu karıştırayım da güzel kesilmesin. Anını yapacağım, bunu dökeceğim. Bu arkadaşı da patates ekleyeceğim. Bir de Enes pilav istiyor. Pirinç pilavı. O pilav dedim ya, onun pilavı pirinç pilavıdır. Bir de pirinç pilavı koyacağım inşallah. Ali diyor gider yürüyüşünüzde yaparsınız. Ben diyorum bugün kalsın diyorum. <laughs> Yarın yaparız diyorum. Aşırı yoruldum. Bütün odaları hem üstü hem altından geçildi resmen toz al sil. Ben diyor Enes'e bakarım, siz gidersiniz diyor. Bilmiyorum artık. Bir yemekleri koyayım da ondan sonra bakarım. Enes de grip, abisinden grip kaptı. Hem burnu akıyor hem öksürüğü var. Şükür ateşlenmedi. Ateşlenecek diye korktum dün akşam. O yüzden de aşırı huysuz. Huysuzluğu kat kat arttı grip sayesinde. Şöyle karıştıralım bakalım. Bol koydum yoğurdunu da.
İçeriz şöyle sıcak sıcak. Yorgunluğumuza iyi gelir. Ayağını mı vurmuş? Sızam. Tweety'ye ne oldu? Ne oldu? Tweety'yi mi attın? Şöyle az kalsın kendimi yakıyordum. Şu yağ tavası aşağı doğru bir geliyordu. Şöyle dökeyim de ah, şey sığmadı alana. Heh, telefonu da salladık bir güzel. Şöyle bırakayım. Dört tane tencere sığmayınca sıkıştırmaya çalışayım dedim ben de. Az kalsın tava tam önümdeyken üzerime geliyordu ya. Peçet şeyle, el beziyle son anda tuttum tavayı. Şöyle çorba tamam. İki patatesli <laughs> akşam yemeğimiz. Tamam, şurada pişiyor. Etleri iri iri doğradım ki Hüseyin böyle içinde et arar. Yani etini yer, patatesini yemez. Pilavı da koydum şuraya. Kaynar, şimdi suyunu da döktüm. Altını açmamışım. Heh. Pilavı şu kısık tarafa alayım, küçük tarafa. Burada kısıkta pişsin. Çorbaya da birazdan tuzunu atarım. Bunlar pişsin bakalım. Ben de şöyle şuranın bir dağınıklığını toplayacağım işte. Burayı böyle dağıttım. Toplayayım, ondan sonra da tertemiz abim. Makine hala ortada duruyor. <laughs> Hala bir yerleri çekme derdindeyiz.
Baba.
Heh. Saatler olsun Ali Bey. Senin komşu gitmemiş ki. Gitmemiş ki senin komşu, şunu kapatayım. Sen çok tozuttun herhalde, boylu boyunca her yeri yıkıyorlar. <laughs> Cam pencere, asmanın yaprakları. <laughs>
Gelmiştir. Yoktu çünkü.
Baksana. Basa baba. <laughs> Ha, çok tozuttun herhalde.
Genç çocuk vardı.
Adamları toza böledin. Oğlum, oğlum, oğlum. Öyle olmaz, düşersin. Çılgınım, dur. Düşersin. Düşersin. Hayır. İn aşağı. Aşağı. Dışarı çıkarmayınca sıkıldı iyice. Üzümleri topluyorlar herhalde ama o üzümler o kadar ekşi ki turşu gibi. Hiç güzel üzümü yok ağacın. Üzümleri topluyorlar. Çıkmayınca sapıttı. Hı?
Aa, saat kaç? O saat yediye geliyor şu an.
Kaldı kaldı. Ş, dur. Evet. Yediye geliyor. Daha Ali Bey yeni bitirdi. <laughs> Daha bitmedi de işte bitirdi diyelim bugünkü işini. Dur aşkım, düşerim. Düşerim. Ben de bir üzerimi değişeyim. Daha üstümü değişmeye fırsat bulamadım. Ben ne yedi şeyler gibi sıra sıra gidiyoruz. Yemekler pişti çok şükür, şöyle göstereyim.
Ne oldu oğlum?
Şöyle etli patatesli yemeğimiz. Bu etin bir kısmını ayırdım ben. O kadar çok koymuş ki annem. Şimdi markete ineriz. Üzerime değişeyim. Bir nohut alacağım. Yarına kalan kısımla çözdürdüm çünkü.
Ha, kapat, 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 kapat.
Hemen bir nohut yemeği koyacağım.
Kapat, kapat, kapat.
Çorba burada. Pilav burada. Arp, şey, arpa şehriye olsaydı arpa şehriye atardım. Böyle sade hiç sevmiyorum. Yemekler hazır. Şu kıvırcık var ya, onu da bir salata yapayım ben iki dakika.
Yok.
Gitmek üzere yoksa. Zaten orta kısmı da kötüymüş. Ondan da bir salata yapayım. İçecekleri de var. Yeter. Ben salatayı yapayım, üstümü değişeyim, çıkalım olur.
He, tütür bakalım. Bu tüller de iş bittikten sonra yıkanacak. Dün akşam ben mutfak dolaplarını sildim. Şeyle, tabletle. Aa, neydi o tabletin adı? Unuttum. Ali Bey'in. Ama ay şu pahalı olan hangisiyse ben hiç kullanmıyordum. Gerçekten iyiymiş, güzel yıkıyormuş. Bundan bir sildim üstü, altı, her yerini, avizesini, kombisini, öyle geceyi mutfak dolaplarını silerek geçirdim. Ama tül leş gibi. Şey tadilat bitsin, ondan sonra atarız tülde. Bu burada olduktan sonra o tül hep böyle sarı olacak anlaşılan.
Diyorsun.
Diyorum. Yoruldun?
Yoruldum.
Market deyince nasıl koşuyor? Akşam oldu. Biz hala daha yemek yemedik. Market market gezeceğiz. Ben nohut alacağım. Ali Bey de şurada Koçtaş var. Oradan zımpara alacak.
Ama oraya girmeyeceğiz.
Yarınki kapılarına lazım. <laughs> Paralar diyor, zımparalara gitti diyor. O zımpara bakacak. Birlikte o yüzden çıkalım dedik. Koş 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 koş. Tosfik. Bekle.
Hı.
Hayır, oraya gitme, orada abiler var. Uzak dur da. Bunlar neymiş?
Garanti olsun.
İlla merak edip bakacak. Gel bakalım. Ne varmış? Tamirat eşyaları oğlum, bir şey yok ki, ne varmış diyordu. Şöyle musluklar falan varmış. Burası da mini Koçtaş. Hemen evimizin karşısında ama. Ay ne kadarmışsın. iki yüz küsürmüş. Ha, merak mı ettin? Başka orada var bak. Orada var. Evet, reklam çıktı. Sepetler. Gel oraya bakalım. Hadi gel. Gel bak oraya. Gel hadi baban işini halletsin. Ah, kolumu vurdum.
Ben halletmişim.
Hallettin mi?
Ha.
İyi bakalım. Ha, burada da değişik avizeler varmış. Nerede? Ay ne tatlı. Oğlanlar olmaz ama. Bak gitti iki dakikaya. Allah'tan babası var. Çok karışık ama küçük olduğu için.
Bak mobil, mini mobil. Ha, şumuş şumuş mini.
Yok o ne be? Hı?
Mini mobil.
Hı. Hadi hadi tamam.
Hadi yap, hadi yap.
Hadi geç. Ama her şey var gibi görünüyor.
Bak şurada var. doksan yedi liraymış.
Ne o? Topuzlu kilit. Ha, bizim kilit. Biz pahalıya aldık ya. Kazıklandık.
Ama sadece bu var herhalde. İki tane var herhalde.
Hmm.
Evet bırak oğlum onu hadi bırak.
Şey yok herhalde kilitlerde.
Başka yok.
Şunlar ama değil. O kadar karıştırmışlar ki hiç bakılacak hali yok. Anlaşılan bolca oyuncak gelmiş.
Arabayı da bıraktım ta orada.
<laughs> Alırım. Alırım Ali Bey.
Evet. Atma ama yere. Koy yerine. Koy yerine.
Kilisi gelmiş. Gibi.
Evet. Evet. Parmak ne oldu? Parmak oldu. Hayır bunu almıyorum.
Nerede? Bardak mum. Fiyatı bile görünmüyor. Bayram şekerleri duruyor. Katmer. Teli. Marketten geldik. Şöyle bir tane turşu biber aldık. Bizim Hüseyin de alıştı buna. Bu ara bizle o da yiyor. Diğer kıl biberler biraz daha fazla acı. Bu o kadar acı olmuyor ama ben çok seviyorum. Aşırı derecede. Şöyle beyaz nohuttan aldım. Bunun yarısını akşamdan şişireceğim. Yarına hemen hazırlayacağım. Çayın yanına da şöyle leblebiyle soslu mısır aldık. Aslında helva kavuracaktım. Böyle irmikli unlu olan helvadan da. Sonra dedim boş ver. Böyle alalım dedi Ali. Yarın olmadı belki bir süt tatlı falan yaparım. Böyle serin serin yeriz. Yarın da işimiz çok. Salatam hazır. Şimdi yemekleri de koyacağım. Afiyetle yiyeceğiz inşallah. Hadi bize afiyet olsun. Acıktık. <laughs> Allah'ım.
Enes de gelmiş posta.
Boynun ağrıyacak boynun.
O postancı Enes'i.
Boynu sarktı aşağı arkaya. Deli dana ya. Akşam yemeğini yedik. Mutfakta bulaşıklar beni bekliyor ama Ali'ye diyorum ki çay içeyim ondan sonra.
E, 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 e,
Hatta katlanacak çamaşırlar bile beni bekliyor. <laughs> Ali yatırmaya çalışıyor da Enes'i. Enes hiç yatma niyetinde değil.
e.
<laughs> Kudurma derdinde. Hiçbir şey yemedi. Ayran çorbası getirdim yemedi. Pilavla yoğurt getirdim yemedi. E, etli patatesten yemedi. Hiçbir şey. Bugün bütün hiçbir şey yediği yok.
Canım.
Grip fena çarptı Enes'i. He? Su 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 içip duruyor. Sanırım boğazı da ağrıyor. Ya abin suluğuna soğuk su doldura doldura sana da halletti seni. Ha?
Hayır.
Grip sana da geçti. Daha hala soğuk su içiyor Hüseyin. Biraz önce mutfaktan bir bardak buzlu su almış. Hı. Evet, tamam. Çay kaynıyorsa demle oradan. Kumandayı oraya saklarsan babam bulamaz.
Koyanda kokatı.
Çirkin. Kapattı.
Koyanda.
Hı hı.
Anne koyanda.
Kokuyor, kokuyor.
Vallahi koku sinmiş. İçeri başörtümü bağlamaya gittim de geldim odaya, kötü bir koku şey yapmış, sinmiş dışarıdan. Ali evde bir şey kokuyor diyor. Ama halbuki diğer odalardan gelmiyor. Bir de diğer camlar da açık. Bahçede bir problem var herhalde. Bahçeden çok kötü bir koku geldi <laughs> gece gece. Öf. Bak öksürüyorsun da. Soğuk su içmediğiniz bir an yok. Şöyle bidonu elliyor, su soğuksa o suyu içiyor. Yoksa içmiyor. Abisi de bidonla atıyor suyu dolaba. Aa işte abinden sana geçti. Abin de ıhı ıhı, hala o öksürükle gidip soğuk su içiyor. Hiçbir şey de yemedi. Öyle uyumuyor da huysuzluk yapıyor ya.
Hüseyin.
<laughs> Koku üstte parfüm. <laughs> Bir değişik oldu. <laughs>
Ne bileyim ben de.
Limon var mı ya?
Vardı dinlenecek dolapta tüm var limon. Yıkamayı unutma limonu. Suyu da çok aç, açma, her yere sıçrar. Bak bakalım alt çekmecelerdedir.
Sen bulsana.
Gidip ben bulayım.
Dur bekle, geliyor anne. Dilimle ver.
Şey, sen kendi sandalye getirmeyeceksin mi? İçeri mi gideceksin?
İçeri gideceğim ya.
Bunlardan vereyim mi? Niye?
İstemiyorum.
Şöyle sıkayım, kabuğunu da atayım.
Olur. Direkt at.
Bir tane şeker atayım mı?
Kurtarma.
Fark etmez.
Bir tane atayım, karıştırsın baban. Çok mayhoş olmasın. Doğal. <laughs> Kolonya.
<laughs>
Ay yine güzel koktu.
Hı.
Al bakalım.
Alayım ben benim çayı.
Dökme ama. Sen neye gidiyorsun soytarı? Hiç bugün bu uyuyacağı benzemiyor vallahi. Ben de buradan videoma veda edeyim. Sizlere de veda edeyim. Yani videomu kapatayım kısacası. Aşırı yorulmuşum <laughs> var ya, biri beni dövmüş gibi yürüyüşe de çıkamadık. Yalan oldu. Artık yarına belki. Yarın ne günlerden? Pazar mı?
Pazar.
Yarına ya da öbür güne bu kapı işi bizi bayağı oyalayacak. Yarın da bir toz eder evi Ali. Ondan sonra ben de peşi sıra her yeri silerim, çekerim, makine açarım. Gün öyle biter. Bir iki gündür videolar böyle bu tarz gidiyor. Ama ne yapalım artık, yapacak bir şey yok. Evde olan bu. Olanı da paylaştığımız için böyle. İnşallah sıkıcı gelmiyordur. Bugünlük benden bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Ablalara bay bay var mı?
Hayırlı geceler de oğlum.
Hı? <laughs> Bu taraftan öpücüğü çakıyor. Gözü de şeyde, telefonda. Görüşürüz.